Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 2264 metrekare olan bir arsamıza getirdim. Bu arsamız bakın nerede? Gönen Kavakoba mevkisindeyiz. Kavakoba imarlı olarak köy imarlı yerimiz. Gördüğünüz gibi hemen karşıda güneşten gözükmüyor. Şurada çeşmemiz mevcut. Ve resmi kadastro yoluna da aşağı yukarı 150-160 metre bir mesafesi var. Bunu 3'e bölebilirsiniz. 3 ayrı arsa, 2 kat %40 imarlı bir arsa olabilir. Ve bakın şuradan da Gönen manzarası mükemmel. Gönen manzaralı ve Gönen'e de 8 kilometre bir mesafede arsamız. Köy imarlı, %42 kat imarlı yerimiz hemen bakın buradan da içeri doğru giriyoruz. 3 ayrı parsele bölebilirsiniz burasını. Ve gördüğünüz gibi yola cephesi, resmi kadastro yola cephesi var. %42 kat imarlı köy arsası olarak geçen ve manzarasıyla mükemmel. Bakın hemen Gönen manzarası ayaklarımızın altında. Ve gördüğünüz gibi 2264 metrekare arsamız 3 ayrı parsele bölebilirsiniz. 3 tane ayrı parselden oluşup ayrı ayrı satabilirsiniz. Ve her iki senede %42 kat imarlı bu arsamız alıcısını bekliyor. Bakın yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul firma yetkili gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.